Hiçbir şey olmasın.
Masajı sert mi yapsın, yumuşak yumuşak mı?
Yumuşak.
Sen şimdi ne yapıyorsun kendine?
Bak bak bak.
Ha?
Gözlerimi dinlendiriyorum. Şöyle kapatıyorum ki açık olsun yani.
Dinlensin gözleri.
Evet.
Bakım yapıyorsun yani. Baba ne yapıyor? Masaj mı yapıyor?
Evet.
Babası sen masajcı mı oldun? Görevli misin?
Evet.
Çünkü çocuk bakıma girmiş. Tabii ki yapılması lazım yani.
Ellerini de yapacak şimdi.
Kollarını unutmayın lütfen. Bir yere sabitlenmeyin İmam Bey.
İmam Bey, sert sert yapmayın lütfen.
Sert sert yapmayın lütfen.
Sırtıkları siz gözüme.
Kolları da yapın İmam Bey.
Ben hanımefendi olduğum için bana o artık bana masaj yap. Masaj görevi, masaj yine beklerim diyecek ben hazır oldum.
Sen şimdi rengin giyindiği zaman diyeceksin ki yine beklerim. Bitince. Eğer memnun kaldıysa yine gelir. Memnun kalmadıysa gelmeyecek. Doğru mu? Peki şu an iyi gidiyor mu?
İyi gidiyor.
Önerir misin masajcı İmam Bey'i başkalarına?
Pardon, o su atıkları oraya koyacağım.
Tamam. İmam Bey başkalarına da önerir misiniz? Başkalarına da böyle hizmet edebilir mi?
Kullanabilirim.
Kollarını yapın İmam Bey ya. Niye kollarını yapmıyorsunuz?
Yoruldum yoruldum. Kolum ağrıdı. Kolum ağrıdı. Kolum.
Ama siz ne biçim bir müessesesiniz ya? Hizmetiniz böyle biraz kısıtlı gibi.
Bana hizmet yapıyor şimdi.
<laughs>
Güzellik merkezi yazıyor şu an.
Şurada güzellik merkezi yazıyor.
Oh.
Satıklarını mı bozuyorsunuz beyefendi?